Fenerbahçe transfer sezonu öncesinde 5 isimle masada. Jesus onay verdi, genç sol bek geliyor. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus'un raporları doğrultusunda adımlarını atan yönetim, kadrodaki yıldız oyuncular için harekete geçti. Takımda kimlerin kalacağı merak edilirken, sözleşmesi sona erecek olan oyuncuların da durumu netleşiyor. Fenerbahçe, sezon sonunda sözleşmeleri bitecek olan Alioski, Valencia ve Altay Bayındır'ın yanı sıra İsmail Yüksek ve Crespo gibi kontratı olan isimlerle de görüşme masasında. Pazarlıklarda son durum şöyle. ALİOSKİ, Jorge Jesus, bu sezon kiralık olarak oynayan tecrübeli sol bekten memnun. Kanarya sezon sonu serbest kalacak Alioski ile yeni anlaşma yapmak istiyor. Valencia, mukavelesi Haziran ayında bitecek olan 33 yaşındaki Ekvadorlu golcü ile 2 yıllık yeni kontrat için görüşme yapılıyor. Altay Bayındır, sezon sonunda sözleşmesi bitecek. 4 yıllık kontrat teklif edildi, cevap bekleniyor. Crespo, Portekizli'nin 2024'e kadar imzası var. Ancak şimdiden transferin gözdesi ve daha uzun süreli bir kontrat için görüşmeler sürüyor. İsmail Yüksek, ismini Avrupa'da da duyuran genç futbolcuyu Fenerbahçe bırakmayacak. 2025'e kadar mukavelesi bulunan İsmail'in, yıllık 250.000 TL'lik ücreti iyileştirilecek ve süresi uzatılacak. Fenerbahçe'ye genç sol bek. Savunmanın soluna takviye yapmak için bir süredir çalışma yapan Fenerbahçe'ye, Danimarkalı sol bek Nicolas Lengberg önerildi. Danimarka'nın FC Midtjylland takımında forma giyen ve kulübüyle 2024 Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Nicolas Lengberg, 21 yaşında olduğu için yabancı kontenjanından da sayılmayacak. Piyasa değeri 1,5 milyon euro olan genç sol bekin, menajeriyle görüşme yapıldığı, kulübü ile temasa geçilmesinin beklendiği ifade ediliyor. 5 kez Danimarka U21 takımı forması giyen Nicolas Lengberg, Danimarka milli takımının tüm alt kategorilerinde defalarca forma giymiş bir isim. Jesus onay verdi. Anlaşma sağlanması ve mali olarak da durumun uygun bulunması durumunda, Danimarkalı sol bek ile sözleşme imzalanması bekleniyor. Teknik direktör Jesus'un, sezonun geri kalanında savunmanın solunda sayısal olarak sıkıntı yaşamamak için bu transfere onay verdiği de gelen haberler arasında. Fenerbahçe'de savunmanın solunda Ferdi, Lincoln ve Alioski forma giyse de, gerçek mevkisi sol bek olan tek isim Alioski olarak dikkat çekiyordu.